Daha önce defalarca maskesiz olarak sokaklarda dolaşırken görüntülenen ve iki kez T dokuz yüzlük para cezası kesilen Merve Boluğur, bu kez H E S kodu krizi yaşadı. Kapşonu ve maskesiyle tanınmakta zorlanan otuz üç yaşındaki oyuncu, Nişantaşı'nda gazetecilerden kaçmak için A V M'ye girmek istedi. Ayrıcalık istedi. H E S kodu uygulaması olmayınca geri çevrilen Merve Boluğur, A V M'nin güvenlik görevlilerine uygulama kullanmıyorum diyerek karşılık verip kendisine ayrıcalık tanınmasını istedi. Beni tanımıyor musunuz? Görevliye beni tanımıyor musunuz? Diye soran oyuncu, yine de karşılık bulamadı. Bunun üzerine Boluğur, alışveriş merkezinden çıkmak zorunda kaldı. Kaynak bağlantısı, en son haber ad blog test.